Evet arkadaşlar, şimdi ödevi yaptıktan sonra gidelim hadi. Tamam ama dur, şey çalıyor. Ne? Ya telefon çalıyor, ben ne bileyim kim. Neyse bir bakayım. Uf ya, şimdi arkadaşım Ali'yi arayayım bari. Çünkü bugün onunla spor yapacaktık. Arayayım şöyle şuradan. Allah Allah, kim arıyor ya, Allah Allah. Aynen. Dur bakayım. Alo? Alo mi? Ali sen misin? Evet Melisa, ne oldu? Neydi? <laughs> Bugün hani bugün spor yapacaktık kapının önünde. Aletlerle beraber. Unuttun mu? Seni kapının önünde bekliyorum. Kapıyı aç da gireyim. Ne? Kapının önünde misin? Evet, ne oldu ki? Hiç bir şey olmadı. Bekle hemen geliyorum. Ne oldu Ali? Aynen. Ya bugün ben Melisa'yla şey yapacaktım. Spor yapacaktım ve unuttum. Ne? Nasıl unutursun? Biz şimdi nasıl çıkacağız? Bilmiyorum. Ama bence şöyle yapalım. Ne? Aklında ne var senin? Bence benim dediğim planı yapalım. Olur mu? Arkadaşımız bizi yanlış anlayacak. Ödev için buraya geldik ama ona dün söylemeyi unuttuğumuz için şimdi anlayacak. Evet, <laughs> üzgünüz Ali. Ay hiç önemli değil. Siz de bilmiyordunuz tabii. Ben unuttum yani öyle olmasını. Neyse şuraya şunu koyayım. Artık şimdi o kapıyı şöyle, bence siz şeye girin. Gelin benimle. Tamamdır, geliyoruz. Ne yapacağız burada? Şimdi şöyle biraz sessiz konuşun çünkü kapının önünde olduğu için duyabilir. Şimdi siz burada böyle kapıyı tutacaksınız. Sonra ben kapıyı açınca siz gireceksiniz. Tamam mı? Tamam. Tamam. Şimdi girin. Ben de kapıyı açayım bari. Sakin ol. Şöyle kapıyı açayım. <clears throat> Ali sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah. Baktım şey değil. Allah Allah, 2 saat oldu ya. Neden bu kadar uzun sürdü? Ben yemek ya Yaren benim bir işim vardı. Tuvalete gittim de bir de şurayı topladım. O yüzden özür dilerim.
Tamam Ali, özür dilerim seninle böyle düşündüğüm için. Şöyle şunu kapatayım. Şuraya şuraya koyayım. Hadi gel. Nereye? Kapının önüne. Yaren. Hava çok sıcak. Ben de yandığım için sana söyleyemedim geri. Bugün dışarı çıkmasak olur mu? Yani yemek yesek sadece. Tamam. Neden izliyorsunuz ki? Hiç, bugün kötü bir anım vardı, o yüzden arkadaşım saatimden aradı beni. Dedi ki konuyu anlattıktan sonra. Yani o yüzden öyle oldu ya. Ne? Ne? Çok üzüldüm. Çok üzüldüm Ali. Baba, annem ve babanın ölmesine. Neyse şu kapıyı kapatayım ben. Tamam, şöyle şunu da yapayım. Hadi gel bari. Şöyle otur, ben sana bir tane kahve yapayım. Tamam. Ali, kahve kalmamış ama sana çikolata getirdim ha. Teşekkürler. Şöyle şunu şuraya koyayım. Ben de şunu alayım. Daha nasılsın Ali? Dur şurada bir tane koltuk olacaktı. Ben onu getireyim. Ali daha nasılsın? <sighs> İyi vallahi. Dur bari ben sana birkaç tane şey getireyim. Yemek getireyim bari. Hadi kanka hadi hadi. Tamam şuraya da kapatayım. Hadi hadi çıkalım. Şöyle. Bir dakika, ne? Ne oldu kanka? Kanka ne oldu? Neden şaşırdın? Kanka kapı kilitli. Ne? Nasıl kapı kilitli? Kilitli işte. Biz şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Şunun sesini kısıp Ali'yi arayalım. Tamam sen ara. Tamam burada var zaten, arayayım. Herhalde kızlar çıktı. Bir dakika. Benim telefonum mu çalıyor? Bu telefon çalması da nereden geliyor? Bir dakika. Olamaz.
Sonunda geldim. Dur. Ne oldu? Telefon benim telefon. Yani iş görüşmesini arıyorlar. Ama bugün pazar değil mi? Tatil. Ya, hayatım bu benim işim yani. Benim işim böyle işte, böyle tatil günlerinde böyle oluyor. Yani para kazanmak için işte bütün işlerinde şey yaptım. Onlar da işte bazen arıyor. Hadi bay bay. Tamam. Ben şuradan şu bir şey alacağım. Şöyle telefonu açayım. Alo. Ulan birazcık o 20 saat sonra araydım lan. Allah Allah. Niye arıyorsun? Kasayı kalıyor muydum? Ben ne yapayım ya Allah Allah. Evinin kilidini bari aç. Kilit mi? Evet. Çarpı işareti var ve kırmızı. Açılmıyor. Ya. Vay benim mallığıma ya. Vay benim mallığıma. Unutmuşum. Hadi gel buraya aç. Tamam tamam, siz bekleyin. Neyse normal bir iş. Şöyle kapatayım şunu. Tamam. Şöyle ben gideyim bari. <laughs> Ne oldu Can? 5 saate gelin diyorlardı da. Ben bir gideyim. Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Yani hadi hadi. Tamam tamam, şunu da kapatalım. Hadi bay bay. Bye. Şu açayım şöyle gidip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 1. İşte bu kadar. Hadi bay bay. Bay bay. Evet, bay bay. Kapatayım şu dur burada. Teşekkürler böyle yaptığınız için. 1000 lira. Teşekkürler, hiç gerek yok da. Aynen. Her neyse hadi bay bay. Ya da hayatım gitmeyeceğim. O diyor bir izin aldım. Hu hu. Hadi ya bakalım. Birazcık yemek yiyelim. Ben şöyle bir tane şundan. Bir tane de şundan hop. Oldu. Aldı benden. Bunu Ali'ye doğum günü pastası yapabiliriz. Bu burada dursun. Hadi Ali'yi bekleyelim. Tamam.
Ali okuldan gelince. Ay, yoruldum. Şunu şuraya bırak. Oh. Şuraya da şöyle yapayım. Şöyle arkadaşlar. Hadi ya anne baba açın şunu açın. Ali geldi herhalde, ben açarım. Tamam. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk baba ya. Çok yoruyordum ama artık okul bitti. Yarın karneleri alıyoruz. Bugün karneleri almıyor muyduk? Ha, doğru, bugün aldım unuttum. Hadi gel bakalım. İlk önce odana şu çantanı bırak. Tamam, geliyorum ben. Tamam, sen çantanı koy gel. Oh, en azından şu davetiye aldım. Yeşim. Her şeyimi şuraya koyayım arkadaşlar bari. Hop şöyle. Yeşil davetim burada dursun. Dur. Bütün kusurlarım burada duracak işte. Ben orada durmasını istiyorum. Ben bunları bir koyayım, geliyorum arkadaşlar hemen. Oh, sonunda ya topladım. Neyse ben şöyle gideyim arkadaşlar. Anne baba ben geldim. Anne baba ben geldim. Hoş geldin Ali. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Ali istiyorsan baban sana şey koysun işte. <laughs> Yok anne, ben kendi bardağımı alıp kendime süt ya da meyve suyu koyacağım. Tamam. İşte buydum. Hemen gideyim kendime. Hop. Ay bu değil. Aha burada. Kendime meyve suyu ve süt. İşte oldu. Yemek olarak da bakayım ne varmış. İşte oldu. Kendime miko koyardım. Anne baba kendime miko koyardım. Tamam oğlum. Ben de canım, ben de sana ve bana kahve yapayım. Tamam Yaren ama çabuk ol. Tamam bırak hemen şöyle. Hemen kalkayım.
Şöyle şeyi alayım ve kahve koyayım. Hop. Evet, şöyle kahveyi alayım. Aa, kahve yok. Bitmiş galiba. Neyse o zaman bari bir de arkadaşlar çikolata koyayım şuna. Şöyle tamam. Şöyle çikolatamızın suyunu koyduk hemen hızlı bir şekilde. Lan şey nerede? Dur. Evet şimdi bunları şöyle kapatayım. Hemen. Ay kırım şey yoktu. Eğer kahve bitmişti, ben de çikolata koydum. Tamam canım. Ah, bu senin. Teşekkür. Bu da benim. Şöyle koyayım şunu da şu tarafa. Oldu. Şöyle. Ben şimdi çok güzeldi. Afiyet olsun oğlum. Teşekkürler canım. Teşekkürler. Şimdi ben o bulaşıkları yıkayayım. İçine koyayım tabii. Şöyle. Şöyle koyayım ben o bulaşığı. Yıkayayım. Bu ne alaka ya? Neyse. Aa dur oğlum. Hemen arkadaşlar oğlumu Miko yapacağım. Neyse ben bu bulaşıkları yıkayıp geliyorum. Evet, bulaşıkları yıkadım. Şimdi elimi yıkayayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde. Olmadı yatağa gece oluyor. Gece mi? Evet, gece oluyor. Aa, gece oldu. Aa, akşam oldu Allah. Hadi oğlum, sana iyi geceler. İyi geceler anne baba. Anne baba. Benim yokum nerede? Dur şurada oğlum. Al bakalım oğlum burada. Yuppi. Şöyle getireyim ben sana. Oy, şunu şuraya koyayım baba. <laughs> Al bakalım. Bu da koydun. Koysun. Al bakalım oyuncaklarını. Uhu, bu silahım burada dursun.
Şöyle ama şurada durması lazım. Tamam. Köpek. Sen şurada dur. Bir zırhlı varsın. Huhu robotum çok tatlı. <laughs> Çok tatlısın oğlum. Şöyle robotumu da buraya koyacağım baba. Çok tatlı olacak. <laughs> Hepsi. İşte şu robotumu da şuraya koyayım. Ay baba yanıma. Neyse oyuncağımın kırılmasını istemiyorum. Ve şurada dursun. Şurayı da atacağım. <laughs> Neyse ama ben köpeğimi alacağım bunu. Tamam oyuncak köpeğimi de aldım. İyi geceler baba. İyi geceler oğlum. Zaten bunlar sen uyuduğun ya da uyumadığın zamanlar kapanıyor ya da açılıyor. <laughs> Bunu almayacağım. Senin yanında dursun. Hadi aşkım gel bakalım biz de uyuyalım. Dur şunu da ısıtayım. Aşkım Japonya'dan bunları aldığımız iyi oldu ha. Aynen canım ya. Çocuğumuz uyurken harika yemekler yaparız. Aynen gel. Zaten burada var da var. Canım bir tanem isterse yapabilir. Evet gel yatalım. Tamam. Ah. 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 Of. Günaydın. Köpek sen şurada yatabilirsin. Dostum seni çok özledim aslında aşkım. Ah, neyse. Artık erkenim yani şunu bir şöyle toplayayım. Of sonunda topladım ya. Eskiden ne kadar dağınıkmışım. Tabii o zaman çocukluk neyse. Bari biraz arkadaşımı arayayım. Aa hadi ama telefonun şarjı bitiyor. Of çok sıkıcı. Şunları da yemekten bıktım. Bari biraz yemek yiyeceğim.
Ben bunların hepsini yiyeceğim. Oh, doydum arkadaşlar, artık gidelim, birazcık da şurada kilerimi yiyeyim. Sanki bu evi çok tanıyormuş gibiyim. O da kim ya? Selam. Selam. Bunun ne kadar benziyor. Benim burada arkadaşım oturuyordu da. Sen kimsin? Biraz önce. Ben Yağmur. Burada Ali diye biri, aman ya, Ali diye biri varmış da. Kan. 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 Kanka seni çok özledim. Aynen ben de sana. Seni çok özledim. 7 yıldır. Ya da 7 hafta. Uf. Artık yeni alabilirsin. Hadi gel. Sana evi göstereceğim. Bu yeni evimiz harika. Burası benim odam. Biraz dağınık. Evet. Ben şunları toplayayım. Şöyle mesela. <laughs> Gel bakalım. Burada benim güneş gözlüğüm var. Ne kadar dağınık. Şey işte burası böyle oluyor. Hemen şu mektubu şuraya koyayım. Ne mektubu? Hiç. Ya şey mektubu işte. Hatıra mektubu. Gel gelmedi gelmedi. İşte katılım var oraya. Oh. Sen niye oraya katıldın ki? Hiçbir şey anlamadım. Ya boş ver benim niye oraya katıldığımı ya. Allah Allah. Peki tamam, sen bilirsin. Telefonu buraya koysana. Ben şunları da şuraya koy. Hadi gel bakalım. Tamam, bekle geliyorum. Ben sana bir tane bir şöyle şey hemen şöyle isteyeyim. Isındıktan birkaç saat sonra. Biraz bayağı bir şey içmiş ya. Gel ya. Bir de ben şuna bak.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Beğenip abone olup ve yorumları sevdiğiniz bir şey var mı? Yorumlara yazın.